Bursa'da bir eğitim kompleksi yükseliyor. Bursa Orhangazi Üniversitesi. Bu konuda çok değerli bir konuğumuz olacak yanımızda. Üniversitenin rektörü Profesör Doktor Recep İleri. Kendisinden üniversite hakkında bilgi alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz Bursa'ya, Bursa Orhangazi Üniversitesi'ne. Tüm sizin şahsınızda Samanyolu Haber Grubu'na teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hocam dışarıda devam eden, harıl harıl devam eden bir inşaatımız var. Bursa Orhangazi Üniversitesi'nin inşaatı. Bursa'nın ilk vakıf üniversitesi olduğunu biliyoruz biz. Ne zaman eğitim öğretime başlayacak? Ne zaman öğrenci alımı olacak?
Evet. Bursa Orhangazi Üniversitesi iki bin on bir yılında resmi olarak kurulmuş bir e, üniversitemiz. E, Uludağ Üniversitesi ve Bursa Teknik Üniversitesi iki devlet üniversitesinden sonra Bursa'da kurulan ilk vakıf üniversitesi ve üçüncü üniversite olarak kuruldu. Üç fakültemiz, iki enstitümüz, bir de Yabancı Diller Yüksekokulu olarak resmi olarak e, şu andaki kurulan ünitelerimiz. Bu üç fakültemiz e, Mühendislik Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve Mimarlık Tasarım Fakültesi. İki enstitümüz Fen Bilimler Enstitüsü ve Sosyal Bilimler Enstitüsü. Bir de tüm öğrencilerimize hazırlık okutmak üzere Yabancı Diller Yüksekokulumuz mevcut.
Hı hı. Hocam peki üniversitenin inşaatı şu anda devam ediyor. Ne aşamada?
Bizim bu inşaatımız şu anda içerisinde bulunduğumuz kısımda biz inşaat üssü olarak değerlendiriyoruz. Yaklaşık bizim yüz bin metrekare kapalı alan e, ve yaklaşık da beş bin öğrenciye hitap edilecek bir planlamamız var. Bunların yaklaşık üçte ikisi lisans öğrencisi, üçte biri lisansüstü öğrenci olmak üzere yaklaşık bu e, hedefe de sekiz on yıl içerisinde e, beş bin öğrenci bir kompleks kuruyoruz. Bu üç yıllık bir inşaat süresi planlanmış. Bu sene e, Ekim'e kadar üçte birini, seneye diğer üçte birini ve daha sonraki senede üçte biri olmak üzere üç yılda Bursa'ya, Marmara'ya ve Türkiye'ye ve dünya eğitim ve bilimine böyle bir kampüsü kazandırmak istiyoruz.
Hı hı. Dünya Eğitim Bilimi dediğiniz Türkiye Eğitim Bilimi adına Bursa Orhangazi Üniversitesi'nin hedefledikleri neler peki?
Biz e, eğitim öğretim yapan, aynı zamanda araştırma e, yapan bir üniversite olmak istiyoruz. E, önümüzdeki seneden itibaren yabancı öğrenci ve lisansüstü öğrenci de kabul etmek istiyoruz. E, niçin Bursa e, Orhangazi Üniversitesi ve farklılıkları ne olacak ona düşündüğümüz zaman biz bir bilim çağındayız ve e, hem bilim üretme hem de bu bilimi genç nesillere aktarmak en büyük görevimiz. Özellikle Bursa'ya, birinci hedefimiz Bursa'ya, daha sonra Marmara'ya, Türkiye'ye ve tüm insanlığa bilgi üretebilecek ve barış getirebilecek insan niteliği, insan kaynağı yetiştirmek istiyoruz.
Hı hı. Bu önümüzdeki dönemde öğrenciler üniversite sınavına girdiklerinde artık kitapçıklarda Bursa Orhangazi Üniversitesi'ni de görebilecekler mi?
Altı bölümde e, hayırlısında bu sene eğitim öğretime başlamak istiyoruz. Elektrik elektronik mühendisliği, Makine mühendisliği, inşaat mühendisliği, işletme, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler ve mimarlık olmak üzere her bölüme de altı öğrenciyle önümüzdeki eğitim öğretim dönemini hayırlısıyla tüm öğrencilerimizi Bursa Orhangazi Üniversitemize ve Bursa'ya bekliyoruz.
Hı hı. Hocam hepimizin geçtiği bir yol tabii ki üniversite yolu. Ee, üniversite sınavına girişte ve girdikten sonra tercihler bölümünde tercih ederken tabii ki hayatınızın da çizgisini çiziyorsunuz. Yeni üniversiteler kafalarda böyle bir soru işareti bırakır. Aman daha yeni bir üniversite ben tercih etmeyeyim diye. Öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Her üniversite ayrı bir e, ruh ve heyecan getiriyor. Türkiye'nin yeni üniversitelerin açılımında devam edilmesi hem Türkiye hem de bir dünya devleti olmaya doğru giden Türkiye'nin dünyaya açılan kapılarıdır. Üniversiteler bir ülkenin aynı zamanda e, lokomotif kuruluşlarıdır, sigorta kuruluşlarıdır ve bir ülkenin üniversiteleri ne kadar gelişiyorsa o ülkede demokrasi de, hukuk da ve insan, e, donanımlı insan gücü de o nispette gelişiyor. Onun için donanımlı insanınız ne kadarsa dünyada da Süper Lig'de oynama şeyiniz o kadar gelişiyor. Biz gerçekten donanımlı öğrenci yetiştirmek istiyoruz. Kendine özgüvenen ve dünyaya katma değer katabilecek insanlar e, e, eğitim öğretimle yetiştirmek istiyoruz. İş arayan insan tipi değil, iş kurma niteliği olan insan tipi yetiştirmek istiyoruz.
Hocam son olarak benim sormayıp sizin söylemek istediğiniz üniversiteye dair neler var?
Üniversite eğitim öğretim yapan, aynı zamanda araştırma geliştirme yapanın yanında bizim hedeflediğimiz e, kesinlikle iş dünyasıyla, sanayiyle çok önemli işbirlikleri geliştirmek istiyoruz. Bunun için de önümüzdeki dönemden itibaren ilk kuruş aşamalarımızın hemen devamında girişimcilik ofisi gibi, üniversite iş dünyası ofisi gibi e, ofislerimizle biz e, her haftada tecrübe paylaşımı seminerleri koymak suretiyle dışarıdaki tecrübelerle içerideki bir takım birikimleri muhakkak birleştirmek istiyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Çağımız bir bilgi çağı, çağımız bir dijital çağ. Genelde biz tecrübeli insanlarda iş dünyasında biz dijital göçmenleriz. Tecrübelerimiz var ama gençler kadar çok dijital heyecanımız olmayabiliyor. Genç kesilde dijital heyecan var ama tecrübe yok. O halde bu dijital göçmen olan tecrübeli insanlarla ve dijital yerli olan genç nesli biz bir havuzda birleştirip sinerji oluşturmak istiyoruz. Bu sinerjiyle de ilk Bursa'ya, Marmara'ya, Türkiye ve dünyaya da dağıtmak istiyoruz. İkincisi, yabancı öğrenci seneye almaya başladığımız zaman siyah incilerimiz ve dünyadan sarı incilerimiz de olmaya başlayacak. Bununla kastımız şu, Afrika'nın, dünyanın, Balkanların her yerinden öğrencilerimiz gelecek ve bu öğrencilerimizle biz Bursa'yı, Marmara'yı ve Türkiye'yi de onlarla beraber tanıtmış olacağız. Bunlar dünya ülkelerine döndüğü zaman her biri bu ülkenin birer doğal elçisi gibi nerede okudunuz dedikleri zaman Bursa'da okuduklarını, Türkiye'de okuduklarını ifade edecekler. Ve bu büyüyen Türkiye'nin yollarını açmanın en güzel yollarından biri olduğunu e, inanıyoruz. Ve bu yolla e, tüm e, mütevelli heyetimiz, rektörlüğümüz, bütün personelimiz, akademik gece gündüz yedi gün yirmi dört saat bunun için gelecek öğrencilerimize iyi bir imkan hazırlamak için e, gece gündüz çalışıyoruz.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size. Sağ olun.
İşte bizler de çok teşekkür ediyoruz. Samanyolu e, grubu vakit ayırdı, Bursa'ya geldi, Bursa'yı tanıtıyor, Bursa Orhangazi Üniversitesi tanıtıyor. Bizler de sizler, bizlerle toplum arasında çok önemli iletişim köprülerisiniz. Gerçekten e, basın e, bizlerle onlar arasında köprüler kurduğundan dolayı bizler de e, gerçekten bütün ekibimiz adına, mütevelli heyeti adına, rektörlük adına, tüm e, ekibimiz adına gerçekten teşekkür ediyoruz. Sizlere de başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler hocam. Evet, Bursa'da Bursa'nın ilk vakıf üniversitesi Bursa Orhangazi Üniversitesi'nin sayın rektörüyle konuşma fırsatı bulduk efendim. Detayları aldık üniversiteye dair. Önümüzdeki dönemde artık öğrencilerini almaya başlayacak diyelim ve tekrar sözü merkeze bırakalım.